Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda arkadaşlar Brookhaven oynuyoruz ama yeşile dokunursan ölürsün yapacağız. Hem de bin Robux cezalı. Yanımda Mystic var arkadaşlar. Onu da YouTuber biliyorsunuzdur zaten Mystic'i. Abone değilseniz ona da abone olabilirsiniz. Bu videoda çok eğlenceli bir challenge yapacağız Mystic ile birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafta bol bol yeşil renk var. Burada var, şurada var, burada var. Her taraf yeşil. Şuralarda var. Her taraf yeşil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videoda gerçekten zor bir challenge ile yeşile dokunursan ölürsün yapacağız dediğim gibi. Mystic bana arkadaşlar görevler verecek ve ben o görevleri yapmaya çalışacağım. Bu görevleri yaparken de yeşile dokunmamaya çalışacağım. O zaman hemen videoya başlayalım yavaştan. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce tabii ki sizlere küçük müjdeli haberimizi verelim. Bu videoda arkadaşlar sizler için tam olarak beş yüz Robux çekilişi yapıyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Tam olarak beş yüz Robux kazanma hakkına sahip olabilirsiniz bunları yaparak. Gerçekten çok kolay. O zaman yavaştan videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar önceki renge dokunursan ölürsün videolarını izlediyseniz her videonun başında yaptığımız bir şey var arkadaşlar. İlk önce bir karakterimizi kontrol ediyoruz. Yeşil renk var mı diye. Bir bakalım arkadaşlar. Yeşil renk yok zaten. Her tarafımız kırmızı değil mi? Bir bakayım tekrardan. Yok abi ya, yeşil renk yok abi. Değil mi Mystic? Yeşil renk yok değil mi bende?
Yok yok, evet ben de onu fark ettim zaten. Baştan eğlenecektin de yok yani maalesef.
Evet, bunu bu sefer yemedim. O zaman ilk görev nedir bana ya? Hadi söyle bakalım.
Şimdi seninle önce bir gel bakalım dolaşalım ya. Hemen öyle görev mi yapacağız? Biraz da vakit geçirelim. Gel şöyle şuralardan geçelim, zıplayalım.
Oo, oralarda zıplayalım diyorsun. Yok abicim, ben almayayım. Ben kenardan dolaşırım. Orası yeşil çünkü, ben almayayım.
O zaman beklesene ya, benim bir şey bir biraz paraya ihtiyacım var da para alacağım. Burada be e, ya da sen de gel, sen de gel, tamam mı? Para alacağım ama çok ses çıkarma.
Tamam tamam, yanındayım, hadi gidelim.
Bak çok ses çıkarma ha. Fakir olduğunu belli etme yani benim gibi zenginin yanında.
Ya oğlum ne diyorsun sen ya? Sensin lan fakir. Nereye gidiyoruz ya? Bankaya mı gidiyoruz? İyi hadi gidelim gidelim.
Hemen koş koş, yalnız kapanacak. Hadi hadi gel gel gel, hiç vakit kaybetmiyor. Gel gel gel.
Oğlum tamam, ne panikletiyorsun beni lan? Abi bir dakika, burası yeşil. Oğlum az daha yiyordum lan. Burası yeşil arkadaşlar, şuna bakın.
<laughs>
Oğlum o gülüş de lan, kötü gülüşü atıyorsun.
Hadi hadi gelsene Emir, gel ya, tamam o zaman gelmiyorsan yürü git.
Oğlum bir dakika bir dakika kanka, burası yeşil ya, bir dakika, bankanın her tarafı yeşil ki. Neyse dur, buraya nasıl girebilirim? Kenardan geçebilirim aslında şöyle ama çok riskli. Ben en iyisi zıplayayım abi. Hadi bakalım şöyle bir iki üç zıpladım abi, tamamdır.
Aferin aferin, tamam şimdi gel yukarı kata çıkalım hemen hemen gel.
Tamamdır, yukarı kata çıkacağız da ne yapacağız abi? Ben ne yapmam gerekiyor benim şu an?
Aa ya kart kapım yokmuş Emir ya, gelip gidip alalım hemen, gel gel, of senin yüzünden unuttum ya.
Kart lazımdı değil mi? Dur hemen bir kart alalım.
Evet, e, kartı alır mısın?
Aha burası yeşil.
Kartı alır mısın? Benim elim acıyor lütfen.
Kartı alalım, tamam. Kartlarda oğlum kart da yeşil lan. Kart da yeşil.
Yani.
Ben bunları bu kadar hızlı yer miyim?
Oğlum yesene artık, yesene hadi ya.
Abi yok, kartı almam ben. Kartı almam. Git kendin aç kapıyı. Ben açmam valla.
Tamam. E, almıyor musun? O zaman tamam, dey bakalım şuna. Dey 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 dey.
Hayır hayır hayır, yapma. Yapma yapma yapma. Onu sakın bana değdirme. Onu sakın bana değdirme. Yapma yapma yapma.
Gel ya, of ya of, tamam o zaman ben bankaya giriyorum, sen de bir şekilde yanıma gel. Yoksa vallahi direkt Robux'un çalarım.
Oğlum tamam, onu bana değdirme. Bankaya mı gelmem gerekiyor şimdi? Olay bu mu?
Evet abi ben bankadayım, sen korkuyorsun gelmiyorsun, o zaman bir şekilde yanıma gel. Yoksa vallahi bir daha konuşmam seninle.
Abi arkandan gireyim, sen kapıyı aç, ne olacak?
Yo öyle bir şey yok. O zaman gel lan, değil lan şu kartı. Gel gel.
Hayır hayır hayır.
Tamam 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 bekle, yapma yapma yapma. Tamam, bir türlü oraya girmenin yolunu bulacağım. Bir saniye, ben bir dışarı çıkayım şöyle.
Dur dur, eğer ben gelmezsem sen kesin hile yaparsın. Ne yapacaksın lan? Nasıl gireceksin buraya?
Vallahi bilmiyorum ama gel bakalım ben de. Bir, bir fikir var aklımda. Bir, bir türlü bankayı soyacağım ya. Bir türlü bir görevi yapacağım. Hadi bakalım. Şöyle arkaya doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Arkada sanki böyle gizli bir geçit var diye hatırlıyorum. Oradan girmeyi deneyeceğim. Mistik kesin bu geçidi bilmiyordur. O yüzden çok şaşıracak. Bakalım.
Hile yapacaktın değil mi?
Hayır, bak burada gizli bir geçit var.
Oha, burayı nasıl yaptın? Sen mi yaptın yoksa bu var mıydı daha önce?
Vardı oğlum, vardı. Gel hadi içeriye.
Ya yalan diyorsun, kesin bunu oyunun kurucusuyla yaptın. Biliyorum, sırf bu oyun için.
Oğlum yok öyle bir şey de bak burası komple yeşil ha. Buraya değmemem lazım. Bir dakika arkadaşlar, dikkatli olmamız lazım. Aha burası yeşil, bakın burası yeşil. Buraya değmeyeyim, bak nasıl mutlu mutlu değiyor. Ben değemem arkadaşlar. Şimdi buradan mıydı? Yok buradan değil. Tamam buradan gidiyoruz, buradan buradan.
Oğlum sen ne yap? O buraları nereden ezberledin sen?
Gel benimle, gel gel, bak seni nereye götürüyorum şimdi. Burası çok gizli bir yer. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra şimdi burası çok önemli bir yer. Neden diye soracak olursanız bakın arkadaşlar. Eğer yanlış hatırlamıyorsam buradaki kapağın dışında bir tane ağaç olması lazım. Bizim için hazırlanmış bir tuzak var orada. Bakın şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle bakın, dışarıya bakıyorum şu anda ve burada yeşil bir ağaç var gördüğünüz gibi. Eğer buradan düşseydim buna basardım ama dikkatli ineceğim ve düşmeyeceğim. Hemen şöyle arkadaşlar dikkatlice inmem gerekiyor. Hop tamamdır, değmedim değmedim. Çok güzel abi, çok iyi. Şimdi buraya kadar geldik arkadaşlar. Burası da yeşil, buralara da dikkat. Şimdi bankayı bir türlü açmam gerekiyor değil mi benim?
Evet, patlat bakalım, patlatamazsın ki.
Tamamdır, patlatayım abi. Şimdi bize bir tane bomba lazım arkadaşlar. Bomba yeşil sayılır mı? Yok abi, bomba yeşil değil. Bombayı o zaman elimize alalım. Bak bu yeşil değil, bu gri değil mi?
Hayır hayır, o kırmızı renk, görmüyor musun? Ne grisi?
Oğlum gri ya etrafı. Neyse şimdi bombayı patlatacağız arkadaşlar. Şöyle bir bombayı buraya koyalım. Şimdi şu sol taraftaki bombayı patlatma tuşunun üst tarafı yeşil. O yüzden alt tarafına tıklayacağım ve kapıyı açtım. Başardım lan.
Tamam, helal olsun, hadi bakalım ödülün orada, git al.
Aha paramız da burada arkadaşlar da bir dakika, burası yeşil. Bir saniye, acaba ben bu parayı elime alırsam şu siyah kısımdan mı tutar yoksa para, paraların olduğu yerden mi tutar arkadaşlar? Bir dakika, çok heyecanlandım.
Ee, bence bir al Emir ya, ne olacak oğlum, para daha önemli ya, ne yapacaksın, yeşile bas bence, ne olacak yani, kaybet, para daha iyi.
Evet ya harbiden ben şu parayı bir alayım arkadaşlar. Umarım siyah kısımdan tutar ve elime aldım ve arkadaşlar ooo gerçekten değmiyorum. Bakın siyah yerden tutuyorum. Oo çok iyi çok iyi.
Ya Emir ya nasıl ya, ben her şeyi hesaplamıştım ama burada eğlenmen gerekti.
Haha burayı da başardım.
Oğlum ağaç yanıyor, söndür şunu lan, söndür, sen ne kadar hainsin, para aldın da ağacı yaktın.
Oğlum söndü lan işte. <laughs> Haha işte bunu, bunu da başardım abi. Hiçbir şey yapmadan ağacı söndürdüm ya.
Ya sen nasıl yapıyorsun bunu, kesin bana hile yapıyorsun, ben gidiyorum.
Oğlum nereye lan, dur dur arkadaşlar bir dakika, biz şuradan şöyle zıplayalım, şuradan bir çıkalım, şu ağaca bir değmeyelim de burası çok tuzak çünkü. Şöyle çıkalım arkadaşlar, hoppa tamamdır, geri dönüyoruz şimdi geldiğimiz yoldan. Başardım ya, bak parayı da aldım, her şeyi yaptım abi, tamamdır, çok güzel bir görev oldu bu benim için.
Neyse benim her şeyim daha bitmedi, bu daha ilk görevdi, hadi gel ikinciye gidiyoruz.
Tamamdır, ikinci göreve gidelim, hadi bakalım nereye gidiyoruz?
Gel gel, biraz uzak ama yani en azından spor olur. Emir Emir gel ya, arabayla gidelim kanka.
İyi tamamdır, zaten arabam var arkadaşlar, şöyle bineyim, hiçbir şey olmaz. Lan oğlum ne yaptın lan, arabayı niye yeşil yaptın?
Ha, hadi bakalım, buradan inersen yeşile değeceksin. Sonsuza dek buradasın.
Oğlum bir dakika arkadaşlar, ben yeşile değmiyorum değil mi? Bakın oturağım siyah olduğu için şu anda yeşile değmiyorum arkadaşlar. Oha, ama beni buraya hapsetti. Nasıl ineceğim ki ben buradan?
Vallahi bir sonraki görevde aşağıda olman lazım. Eğer aşağı inmezsen direkt Robux ödülü benim olacak.
Abi nereye geldik? Nereye getirdin beni ya?
Şimdi burada inmek ister misin Emir?
Hayır abi, nasıl ineyim burada? Her taraf yeşil. Ne yapacağım ben?
Tamam tamam bak gel bakalım. Burada bir durduralım arabayı şöyle. Dikkatli in, sakın değme bak senin için gö- söylüyorum.
Tamamdır, arabanın rengini değiştir. Düzgünce ineyim ya.
Ya var ya sen de ne kadar oyun bozansın, hadi in artık.
Abi mavi yaptın arabayı, tamamdır. Şimdi görevim ne ya? Söyle bakalım bana, ne yapmam gerekiyor?
Şimdi görevin çok basit. Senin aya ayakların sağlam değil mi?
Ayaklarım bakayım sağlam ya, sağlam gibi.
Tamam, ayakkabın da var yani. Ayağında bir şey olmaz. O zaman dümdüz yürüyeceğiz. Gel, günlük spor.
Ee nasıl yani? Ben nasıl yürüyeyim oğlum oraya?
O gelmiyor musun? Oo tamam, Robux ödülü benim.
Hayır abi, Robux ödülü falan senin değil ya. Şimdi bir dakika, ne yapmam gerekiyor onu söyle.
Şimdi yukarıdaki evde almamız gereken bir tane bisiklet var. O bisiklete ulaşmamız lazım. Ben normal bir şekilde geliyorum. İki dakika içinde yukarı çıkmazsan ben kazanırım. Haberin olsun. Bir şekilde bul bakalım.
Abi bir dakika, ben nasıl oraya çıkacağım? Her taraf yeşil. Bir dakika bir dakika, yanıma gelsene bir ya, bir şey soracağım.
Ya ne oldu? Çabuk söyle ya.
Ya bak şimdi burada gri kısımlar var ya, buralara basılıyor mu? Bir denesene benim için ya.
Basayım basayım basayım. Aa düştü, düşüyorum ya, düşüyorum galiba, düşülüyormuş Emir.
Abi bir dakika, bu gri kısımlara basılıyor galiba. Bir dakika bir deneyeyim ya, ben risk alacağım. Abi harbiden basılıyor ya, bir dakika. Eee bu o zaman çok kolay. Bak ben ne yapayım biliyor musun senin için? Bir dakika şöyle bir geriye dönelim. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu? Griden çıkma.
Evet, griden çıksam çok kolay olur. Senin planlarını da alt üst etmeyelim. Ben işleri birazcık kendim için zorlaştıracağım ve ne yapacağım biliyor musun? Şöyle geleceğim ve envanterden bir tane merdiven alacağım.
Söyle.
Tamam, merdivenle birlikte aynen şu taktiği uygulayacağım. Bak merdivenin üstüne çıkacağım. İzle beni, izliyor musun?
İzliyorum da merdivenle ne yapacaksın ki?
Yani merdivende evet oraya yetişemem. Ne yapacağım biliyor musun? Merdiveni silip hemen üstüne atlayacağım ve bu şekilde oraya ulaşmaya çalışacağım. Parkur yapacağım. Bak şimdi merdiveni sileceğim, böyle koyacağım. Böyle böyle gitmeye çalışacağım oraya, anladın mı?
Ne? Sen onu nasıl yaptın?
Bilmiyorum, gerçekten çok zor. Birazcık denemem lazım. Bir dakika, bir daha yapmaya deneyeyim. Şöyle hop. Aha başardım. Gerçekten çok zor ama yapabilirim gibi ya.
Emir eğer öyle çıkarsan ekstra da beş yüz Robux vereceğim lan.
Oğlum sen niye bana Robux veriyorsun? Neyse, güzel güzel.
Tamam Emir hadi bakalım, ben yürüyorum yavaş yavaş, sen de çok gecikme.
Şimdi arkadaşlar başlıyorum. İlk merdivenimi buraya koydum. Şöyle buraya çıkalım. Umarım tekte düşmem. Tekte düşersem çok komik olur. Şöyle koyuyorum. Oha tamamdır. Birazcık geldim. Şimdi devam ediyorum. Hop biraz daha koydum. Aa tamamdır arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum.
Çok iyi gidiyorsun oha.
Tamamdır. Şöyle bir kere daha yapalım. Lan düştüm. Oğlum bitti lan. Yarışma bitti. Kaybettim.
Ama bir şey diyeceğim, daha yeni başladık. Ben hiç eğlenmedim videodan.
Oğlum vallahi bastım yeşile ya. Ne yapacağız oğlum ya? Kapatayım mı videoyu?
Emir dur ya, kapatma da sen bir aklıma bir şey, dur bak şöyle yapacağız şimdi, dinle beni.
Evet evet dinliyorum.
Bak şimdi sen her düşünde eğer bana yüz Robux verirsen bu yarışmada yani sanki basmamış gibi sayarım. Ama her düşünde yüz Robux isterim.
Oha yüz Robux da çok fazlaymış ama arkadaşlar ben bin Robux ceza ödemek yerine yüz Robux vermeyi tercih edip sanırım yarışmaya devam edeceğim. Az önce yeşile bastım ya arkadaşlar. Onun karşılığında yüz Robux vereceğim ve devam edeceğim. Şöyle gidelim arkadaşlar, o zaman devam edelim ya madem öyle, ne yapayım abi.
Emir ama bak yüz Robux'u isterim ha, yani çok düş de bari bin Robux'tan fazla gelsin bana. <laughs>
Abi umarım bin Robux'tan fazla olmaz. Yoksa iflas ederim abi, çok kötü olur. Neyse devam ediyorum. Hop şöyle yapalım. Aha tamamdır, gittim. Şöyle bir kere daha. Lan yine düştüm oğlum.
Aa, bele bedava yüz Robux alınca ben.
Arkadaşlar şu anda iki yüz Robux girdi bile bana. Ben ne yapacağım ya, bir dakika. Yolum çok az kaldı. Aslında çok da az değilmiş. Çok az gelmişim daha. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir kere daha devam ediyorum o zaman. Şöyle hop tamamdır, devam. Hop şöyle. Tamam çok güzel gidiyorum. Hızlı hızlı yapmayı deneyeceğim. Şöyle tekrardan hop arkadaşlar. Şöyle hop. Lan çok iyiyim, çok iyiyim. Lan yine düştüm ya.
üç yüz Robux, üç yüz.
Abi üç yüz Robux girdi bile. Bir dakika, şimdi çaktırmadan madem bastık azıcık şöyle yürüyeyim de öyle devam edeyim. Bir tane koyuyorum. Bir hop şöyle bir tane. Lan yine düştüm ya.
dört yüz Robux keyfi, dört yüz Robux.
Abi dört yüz Robux girdi bile arkadaşlar. Umarım zarara girmem. Bir dakika şöyle tekrardan merdiveni koyup devam edelim o zaman. Şöyle arkadaşlar geliyorum. Şöyle zıplıyorum, koyuyorum, tamam mı? Şöyle zıplıyorum, koyuyorum. Abi yine düştüm ya.
Oğlum hadi daha çok düş, daha çok düş.
Abi beş yüz Robux oldu bile arkadaşlar. Ben keşke bu, bu iddiaya girmeseydim. Bir de şimdi yarışmayı kaybe- kaybedersem toplam bin beş yüz Robux kaybetmiş olacağım. Bu çok kötü. Bir dakika şöyle devam edelim. Şöyle koydum arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya ulaşsam yeterli. Şöyle devam ediyoruz. Çok güzel, harika. Şöyle devam arkadaşlar. Çok az kaldı. Şuraya gitmem gerekiyor. Şöyle zıpladım. Tamamdır ve geldim. Sonunda geldim ya. Yaşasın.
Ne kadar hızlı geldin, helal olsun da yani bayağı da zarara girdin diyebilir miyiz?
Evet abi çok zarara girdim ya. beş yüz Robux'um gitti arkadaşlar ya. Of ya.
Neyse tamam, ben buradan hemen aracı alıp geleceğim, burada kal.
Abi bir dakika ama ben buradan nasıl geri ineceğim ki?
Onu da düşün, ben geliyorum.
Abi nereye gidiyor arkadaşlar? Şimdi bir dakika, burada inmenin bir taktiğini bulmamız lazım. O içeriye gitti. Şimdi buradan tekrardan merdivenle inmem mümkün değil. Her taraf yeşil. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir dakika evin içine gireyim. Şurası yeşil, buraya değmeyelim. Şöyle hemen buradan zıplayalım arkadaşlar, tamam mı? Sonra buradan buraya zıplayalım. Sonra buradan böyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi kapının bu kısımları sarı, o yüzden buraya girebilirim. Şöyle arkadaşlar buradan içeriye zıplamam lazım. Şöyle merdivenle kapıyı açsam aslında güzel olur ama bir dakika düşüyorum arkadaşlar. Kaymayayım kaymayayım, tamamdır. Şöyle içeriye bir girelim. Tamamdır, evin içine girdik. Şimdi ne yapacağız ne yapacağız? Üst kata bir çıkayım arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Üst katta belki bir şey bulurum. Aha burası da yeşil. Hop şöyle zıpladık. Tamamdır. Şimdi bana bir helikopter lazım. Belki helikopterle yapabilirim de burası yeşil. Nasıl basacağım ben buna? Abi buraya basamam. Sanırım buradan kaçma planım yattı. Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar bir dakika, şuraya bir tane daha merdiven koyup şuraya zıplasam, sonra bu kayaların üstüne zıplasam kayacıkların, sanırım kurtulabilirim. Şuradaki gri kısma basayım. Bakın hala yeşile değmiyorum. Şöyle şuradaki kayaya zıplamam lazım arkadaşlar. Bu çok zor. Kendime birazcık daha yer ya- yaptım arkadaşlar. Şöyle zıplıyorum ve abi başardım. Başardım be. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da bu kahverengi yere zıplasam. Abi harika oynuyorum gerçekten ya. Buradan da arkadaşlar bizim merdiven taktiğini kullanıp gidersem çok çok güzel olur. Buraya geçmiş olurum onun haberi bile olmadan ve çok güzel olur. Şöyle buraya da zıpladık mı tamamdır. Kurtuldum abi. Evet evin önüne neredeyse geldik. Bakın araba da orada duruyor. Bir oraya gideyim de sesleneyim ona. Hey Mystic Mystic, bak bana, kurtulmayı başardım oradan.
Ne? Nasıl nasıl?
Abi nasıl olduğunu bilemezsin. Hile yapmadım. Videoyu izleyip görürsün nasıl kurtulduğumu. Hadi bakalım sonraki göreve geçelim.
Emir ben Ben iftarımı açmam lazım. Gelir misin?
E, olur gidelim, iftarımızı açalım ya abi. Hadi nereye gidiyoruz?
Emir ben köfte ekmek yiyeceğim, tamam mı? Sana da uyar mı?
Olur olur ya, niye olmasın, hadi.
Hadi bakalım gel, koş koş koş. İftara da az kaldı.
Evet evet gidelim, şöyle bir köfte ekmek yiyelim ya.
Emir hadi gelsene içeri, iftar vakti.
Evet geleceğim de bir dakika, her taraf yeşil ya, dikkat edelim bir dakika. Aa tamamdır arkadaşlar, içeriye girdim, hadi iftarımızı yapalım.
Tamam sen iki tane köfte ekmek söyle, ben geliyorum çabuk. Aa sıkıştım.
Oğlum arkadaşlar koşa koşa tuvalete gitti adam. Neyse ben de şurada oturayım bekleyeyim bari ya, ne yapayım arkadaşlar, tezgaha oturdum.
Oo bayağı da iyi şey yaptım ya.
Oğlum lan ne yaptın sen, sen bu tipte lan, bu tipte ye- yemyeşil olmuşsun.
Emir Emir. Kanka bir şey diyeceğim ya. Bir elimi tutsana lütfen.
Hayır hayır hayır, git başımdan, git başımdan. Arkadaşlar bu ne, yemyeşil olmuş, beni kovalıyor ya, tipe bak, bu ne?
Mutant uzaylı, mutant uzaylı gel.
Arkadaşlar bu ne, mutant uzaylı olmuş, beni kovalıyor lan, bırak git peşimden, git başımdan ya, bırak oğlum beni.
Ulan brookhaven şehrinin bizden alacaksın. Mutant uzaylı iş başında.
Arkadaşlar bir de brookhaven şehrini ele geçirecekmiş ya, ne diyor bu oğlum, sen neye dönüştün lan Mistik? iki dakika tuvalete girdi adam, nasıl sıçtıysa uzaylıya dönüşmüş ya. Arkadaşlar bir dakika ya, bu beni kovalıyor, ben nereye kaçacağım ki?
Gel buraya, gel gel gel. Orada da benim adamlarım var, merak etme.
Oğlum nereye geldik arkadaşlar, sahile geldik ya. Bir dakika bir dakika Mistik, bekle bekle bekle.
Ee, ne oldu lan, ne oldu?
Oğlum köşeye sıkıştım bak, kaçacağım bir yer yok, bekle barışalım barışalım, yapma.
Ee, barışmak için bana ne verirsin?
Barışmak için e, yani bir şey yapmam da istersen şurada güzel bir tatil yapabiliriz ya, yüzebiliriz şurada.
bir Nisan.
Oğlum ne yaptın lan, dolaba dönüştün. Oğlum bu dolap kodunu nereden buldun lan?
Vallahi bir şey değil mi? Gizli kod bu yani. Kimse bilmiyor.
Arkadaşlar ben bu kodu sanırım bulabilirim ya. Eğer istiyorsanız bu videoya dört bin like gelirse size bu kodu paylaşabilirim. Dolap olma kodunu paylaşabilirim. Baksanıza adam dolaba dönüştü.
dört bin like mı? Oha ben direkt like'a bastım bile. Bu dolap alıp insanları trollemek çok iyi.
Evet arkadaşlar vallahi ben de bastım. Neyse hadi kendi karaktere dön de gidelim bir yüzelim ya madem.
Of Emir vallahi doğru ya. Gel bakalım biraz tatil keyfi.
Abi dur, ben oraya geçemem ki, orası işe. Bir dakika bir dakika. Bu sefer kendi taktiklerimle geçmeyi deneyeceğim. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir tekerlekli sandalye spamlayalım. Şu tekerlekli sandalyeyle geçelim karşıya. Tamamdır ya, çok kolaymış oğlum bu.
Ha, öyledir öyledir. Hadi gel biraz şurada sahilde şey yapalım.
Abi bu nasıl benim aklıma gelmedi ya. Neyse hadi yüzelim azıcık. Şöyle keyif yapalım azıcık sahilde ya. Oh be oh be abi, çok güzel. Ben şuraya bir uzanayım şöyle bir güzelinden. Oh vallahi çok güzel abi, mis gibi ya.
Oh Emir vallahi bayağı iyi yatıyorsun da sana kötü bir şey diyeceğim ya.
Ne diyeceksin aga, ne oldu?
Bir ayağa kalkar mısın lütfen?
Kalkayım aga, niye keyfimi bozuyorsun? Ne oldu ya, söyle.
Ee, bir anda aşağı çevir bakalım.
Kafamı aşağı çeviriyorum. Hayır olamaz. Yeşile basmışım. Burası yeşilmiş. Arkadaşlar bu nasıl olabilir ya?
<laughs> Nasıl fark etmedin ya? Ne kadar kötüsün.
Arkadaşlar kendi kendimi kandırdım ya. Mistik'e tam olarak bin beş yüz Robux borçluyum. Olamaz ya. Hayır abi, böyle yarışmaya sıçayım ben ya. Bu neymiş böyle? Ben gidiyorum ya arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Mistik'e de abone olun. Gerçekten kötü bir video oldu ya. Çok zarara gidin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay ya.